Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün opera yarışmasında birinci olan Ece Ata ile birlikteyiz. Ben Haliç Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü 3.
Merhaba.
sınıf öğrencisi Burcu Demirci. Sizlerin de kısaca tanıması adına Ece'ye kendini tanıtmasını istiyorum.
Ben de herkese merhaba diyorum öncelikle. İsmim Ece Ata, 17 Temmuz 1996 doğumluyum. Haliç Üniversitesi Konservatuvar Opera Bölümü öğrencisiyim. Müzisyen bir ailede doğdum. Evimizde müzikle yetiştim. O yüzden çok tesadüf olmadı yani opera bölümüne girmiş olmam. Şimdilik böyle. Sen ne sormak istiyorsan ben dinliyorum.
Tamam. O zaman benim ve aslında herkesin ilk merak edeceği şeyi sormak istiyorum. Operaya olan ilgini ne zaman fark ettin? Yani kendinde onu yapabileceğini ilk ne zaman anladın?
Aslında şöyle, müzisyen bir aileden gelince, herkes profesyonel olarak bu işi yapınca tabii ki sürekli müzik dinlenen, müzik icra edilen bir evde doğmuş oluyorsun ve o yüzden her türde müzikle iç içeydim. Çünkü işte babam Latin müzik yapıyor, annem devlet sanatçısıydı halk müziğinde, işte abim opera bölümündeydi. İlk tanışmam şöyle oldu. İstanbul Devlet Opera Balesi'nin çocuk korosuna girmemle, yani operayla tanışmam o şekilde oldu.
Peki seni oraya girmeni kim teşvik etti?
Ailem teşvik etti. Çünkü klasik müzik eğitimi her zaman denildiği gibi hani çocuk gelişiminde, zeka gelişiminde çok bir öncü olduğu için öyle aslında hani bir hayalle başlamadı. Hani bir çocuğumuz sosyalleşsin diye. O zaman da AKM vardı. Atatürk Kültür Merkezi. Orada tabii büyüleniyorsunuz. Sonuçta kuliste insanlar, profesyonel olarak bu işi yapan solistler. Onun içinde de olunca çok küçük yaşta ilk ilgim öyle başladı operaya.
Yani aslında ilk önce yeteneğinin olduğunun farkında değildin. Sadece teşvikle gittin ve aslında yapabildiğini mi gördün?
Evet, ya ilk ben bale çok, dans benim için çok büyük bir aşktı. Ama sonra yani çok doğal olarak gelişti. Çünkü hep şarkı söyleniyordu evde. Herkes bir şekilde müzik yapıyordu. Ya ailem de herhalde benim kulağım olduğunu hissedip, yoksa hani boş yere gitti demeyecekleri için öyle oldu. Yani ailemin teşviğiyle, onların gördüğü şeyi bir kanalla eşleştirmeleriyle oldu.
Ailecek sanatçı olmaya karar verdiniz.
Evet, evet, biraz öyle oldu.
<clears throat> Peki sence hangi özelliğin senin bu ilginde daha ileri yol kat edebilmeni sağladı?
Şöyle olabilir, çok kendi başına hareket etmeyi seven biriyimdir. Çok hani kendi kendime yeten bir insanım. Bu da operada ya da her müzikte çok önemli bir şey. Çünkü bir şey çalışmanız gerekiyor. Saatlerce bir odanın içinde işte tek başınıza, kendi içinize kapanıp bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu da bana uygun bir şey. Yani severek bir de yaptığım bir şeyse. Böyle. Yani tek başıma olmayı severim. Tek başıma bir şeyler yapmayı severim. Sosyal olmayı da çok severim. Yani bir şey hazırlayıp insanlara sunmak, onlara göstermek de benim için çok güzel bir şey. Sahnede olmak zaten güzel bir şey. Böyle.
Peki sence o zaman bu büyük başarıyı yakalarken ki asıl sebep senin yalnızlıkla kendini geliştirmeye yatkın olmana mı bağlı? Yani bu özelliğin diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle. Evet, yani çok sosyal olmamın dışında çok da yalnız başına kendisiyle idare edebilen, hani yani kendisini mutlu edecek şeyleri evet.
Kendinizi dinlemeyi sevdiğiniz için biraz da.
Yani müzikte de bence bu çok gerekli bir şey. Yani çünkü çok kafanız dağılırsa hani çevreyle vesaire, hani o atmosfere girmek çok kolay olmuyor çalışma açısından söylüyorum.
Peki bu alanda kırılma noktan neydi? Tamam artık oldu, yapıyorum dediğin ilk an neydi mesela?
İlk anım, tekrar üniversitemize teşekkür edeyim bize bu fırsatı sunduğu için. Erasmus'a gitmem benim için çok büyük bir etken oldu. Erasmus sınavına girdim ve kazandım. Orada tabii ki İtalya'ya gittim de, yani tam operanın işte beşiği falan. Ya orası benim için kırılma noktası oldu. Ya tabii ki çok seviyordum müziği ama hani hiçbir zaman ben oldum işte sesim ne güzel falan, onu yapmak hiçbir zaman doğru bir şey değil. Her zaman gelişmeye açık olmak lazım. Benim orada oldu çünkü orada sonuçta o insanlara ait bir müzik, onların diline ait bir müzik. Oradaki hocaların konuşmaları, beni teşvik etmeleri, hani sen kesinlikle opera yapmalısın demeleri hiç yani benim için kırılma noktasıydı herhalde. Çünkü burada ne kadar çok mesela sen de desen, ne bileyim başka biri de desen hep bir şey olursa ya olur mu acaba, hani olur mu falan, ama orada seni hiç tanımıyorlar. Onların milletinden değilsin, onlara ait bir müzik.
Değil, evet doğru.
Evet, o kırılma noktamdı kesin.
Peki şahsi olarak merak ettiğim bir şey var. Mesela insanın sesi güzel olduğunda şarkı söyler, dinlenilir, evet. Ama opera gerçekten ilgi gerektiren bir şey ve sen mesela buna küçük yaşta başlamışsın. Yani ailende operayla ilgilenen biri mi vardı, ondan mı destek aldın? Yani tamam sesim güzel opera yapacağım mı dedin?
Yok, zaten opera çok İçine kolay girilebilen bir sanat dalı değil. Çünkü içinde bir sürü şeyi barındırıyor. İşte dans, bale, tiyatro, işte müzik, her şeyi barındıran bir şey. Benim abim tabii ki benden önce o opera bölümünde okuyordu vesaire. Tabii ki onun çok etkisi oldu. Zaten hep opera dinleniyordu bizim evimizde. Bir kulak aşinalığı da vardı. Öyle abim operayla yani profesyonel olarak ilgilenen biri. Yani etkisi mutlaka olmuştur aynı evin içinde.
Yani o zaman tamam, ailen sanatçı çok güzel bir şey ama abin en büyük destekçin diyebiliriz.
Evet diyebiliriz.
Biliyorsun yaşam dahil tüm alanlar aslında emek ve çalışma gerektiriyor ama aslında şeyi çok merak ediyorum. Operada ne gibi çalışmalar yaptın, ne gibi emek verdin ya da tamam opera dinleniyordu ama sen kendi sesini duyarken artık yeter falan oluyor muydun? Nasıldı?
Yok zaten öyle artık.
İnsanların tepkisi nasıldı?
<laughs> Yani tabii ki şimdi okulumun hakkını hiç yiyemem. Çünkü şöyle ne kadar müzisyen bir aileden de gelsen yani bir şey ya vardır yani ya yoktur. Hani çoğu zaman örneklerini görüyoruz. Yani annesi çok iyi şarkı söylüyordur ama çocuk yapamıyor. Benim ailemde de hiçbir zaman şu olmadı. Yani işte işte biz de müzisyeniz, çocuğumuz da müzisyen olacak. Hadi şimdi senin sorularına da çok net mesela abim dedi yap, ben yaptım diyemiyorum. Şimdi okulda, bizim okulda profesyonellerle çalışma imkanı buluyorsunuz. Şimdi o insanlar yurt dışında kariyer yapmışlar bu işte, solist olmuşlar vesaire. Yani onların demesi benim için çok önemli oldu yani onlarla gelişmek.
Peki okulda mesela aslında o soruyu sonra soracaktım ama yeri gelmişken sorayım. Şimdi eğitim gördüğün Şişhane kampüsümüz, Haliç Üniversitesi'nin Şişhane kampüsü. Burada nasıl, yani kampüsü hem nasıl buluyorsun, hocaları nasıl buluyorsun, sana nasıl yaklaştılar, ilk geldiğinde nasıl hissettin?
Evet, çok duygulandım şu anda <laughs> çünkü mezuniyetime de az kaldı. Benim için o bina zaten çok farklı bir yer kaplıyor benim hayatımda. Hem konum olarak çok seviyorum orayı, tekrar söyleyeyim. Hocalar dediğim gibi yani onlar ailemden önce onlar benim çok büyük destekçim oldu. Bir aile olduk biz daha doğrusu hani çalışırken vesaire onlar beni desteklerken. Bir kere tarafsız söyledikleri yani doğrusuyla yanlışıyla hem eksiğimi onlardan öğrendim hem yaptığım doğruları onlardan öğrendim. Çok bütün hocalarımı çok seviyorum. Yani onlarla çalışmış olduğum için de çok minnettarım. Teşekkürler Haliç. <laughs>
<laughs> Bunu aday öğrencilerimiz adına sormak istiyorum. Operayla ilgilenmek isteyen ya da konservatuvar bölümümüze gelmek isteyen öğrencilerimiz, seninle aynı yolu yürümek isteyen insanlar olabilir. Onlara ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Olmuyorsa zorlamayın diye. <laughs> Çünkü hakikaten bazen böyle çok çevremde şey insanlar görüyorum. Yani hocalarınızı dinleyin hani. Çünkü bazen hocalarımıza şey yapıyorlar. Mesela kötü bir şey deyince aa işte küsme o hani oluyor ya ben iyiyim ama falan vesaire. Ya hakikaten okulum adına söyleyebileceğim hocalar çok tarafsız, çok şeffaf bir şekilde yönlendirme yapıyorlar. Yani şöyle verebilirim, bir yol gösterebilirim daha doğrusu. Yani seviyorlarsa bu işi kesinlikle pes etmemek gerek. Çünkü özellikle de opera çok zor. Yani işte yabancı bir dilde okunuyor, yabancı bir dilde oynanıyor. Hani çok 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 bir sürü şeyleri var, uzantıları var birbirine bağlantılı. Ya birçok şeyle ilgili olmalılar. Önce onu söyleyebilirim. İşte resim, tiyatro, yani sinema bunlar çok destekliyor. Sesleri için de acele etmesinler diyebilirim. Çünkü herkes bir anda işte zannediyor ki çıkacağım, işte her şeyi okuyacağım. Öyle olmuyor. Hani bir fizyolojik olarak da bir zamanı oluyor. Ya pes etmesinler diyebilirim.
Peki bu zamanı okulda kazanabiliyorlar mı? Yani opera yapmak isteyen biri yeteneğinin farkında değilse ve bu bölümü yetenek sınavıyla kazanılıyor ama yani orta seviyenin yakınlarındaysa nasıl ilerleyecek?
Evet.
Okul buna yardım eder mi? Hocalar destek oluyor evet ama
Zaten herkes öyle başlıyor diyebilirim. Yani çok iyi bir insan da bir anda işte çünkü yani şarkı söylemek çok yönlü olabilir. Kimi mesela şarkı söylüyordur, o herkes beğenir. Ama operada bazı belli kurallar var. O kuralları hakikaten eğitimle kazanıyorsunuz kendi sesinizde. Yani şöyle söyleyebilirim. Yani şey, o hani orta derecede başladım niye olmuyor süresi kesinlikle oluyor. O hiç onlara şey olmaz. Ya zaten o aşk olunca o insanlar onu hissediyorlar ya. Hani tereddüt bence olmuyor.
düştüğünde kolay kalkabilir.
Çünkü o bambaşka bir aşk yani anlatılamaz bir şey. O ağzını açtığın an, o müziği yaptığı anda hiç yani yarın sıkıldım deme şansı olmuyor bence. Yani benim içimdeki tutkuyu belki böyle sınıflandırabilirim.
Peki merak ediyorum da böyle çok çalışıp da olmadığını hissettiğin bir anda, vazgeçmeye yakın olduğun bir anda nasıl kendini tekrar toparladın?
Aslında bende <laughs> tam tersi oluyor. Şöyle, kesin hocalarım bunu izleyince onlar da gülecektir. Ben de çok çalışıp da olmadı değil de biraz ya ben bunu nasıl çalışacağım dediğim zamanlar oluyor. Onda da şunu hep düşünüyorum. Mesela Erasmus'a giderken de öyle düşündüm. Hani yani işte şimdi nasıl gideceğim, işte ya onların hani müziği, orada ne söyleyeceğim, hani hep bir soru işareti oluyordu. Bir de performansa dayalı bir şey yani oturup kağıda bir şey yazmıyorsun. Çıkıp bir şey sergiliyorsun kendinden. Şöyle motivasyon oluyor. Yani yaş faktörü hakikaten çok önemli. Yani bu yaşlarda insanın kendine bir şey katması, hayatına bir şeyler katmasının ileride çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum.
Ne katsınlar?
Bence yani öyle.
Mesela ne alanlara? Yan olarak ne seçmeliler? Bu bölümü tercih edecekler neye yönelmeli?
İlgilenmek açısından, yani bu bölümle ilgili hayaller olan insan kesinlikle bu bölüme zaten çok odaklanmalı. Onu söyleyebilirim. Çünkü zaten çok çok dediğim gibi bağlantıları olan bir sanat bu. Yani içinde her şey var. İşte güzel rol yapması gerekiyor, ne bileyim bir edebiyat bilmesi gerekiyor, tarih bilmesi gerekiyor. Yani o yüzden çok yönlülük zaten içinde olduğu için her şeyle ilgili olmaları bence çok çok güzel bir şey. Çünkü o besliyor. Yani söylediğin eseri de besliyor, yaptığın belki o rolü de besliyor. Her şeyle ilgilenebilirler.
Her şeyle ilgilenmelerinde fayda var.
Kesinlikle. Ben öyle düşünüyorum.
Tamam. Bu yarışma sürecine sen nasıl hazırlandın, nasıl haberdar oldun, hazırlanırken nelere dikkat ettin? Bunlardan biraz bahset bizlere istersen.
Okuldaki korepetisyon hocam, çok teşekkür ederim. O bana vesile oldu. Girmemi istedi bu yarışmada. Çünkü hem uluslararası bir platformda kendimi denemek için her şeyin başında ve jürinin yorumunu almak için. Çünkü nerede olduğunuzu bilmek istiyorsunuz. Bir de dünyanın her bir tarafından jüride solistler veya işte bu general manager dediğimiz kişiler vardı opera dünyasından. Öyle yani o vesile oldu. Hazırlanma sürecimde şöyle, zaten sürekli olarak çalışıyorsunuz. Yani bu bir sporcunun sürekli antrenman yapması gibi, işte sürekli ses egzersizi yapıyorsunuz veya işte söylediğiniz parça üzerinde çalışmalar yapıyorsunuz. Hep çalışıyordum zaten. Biraz da, biraz değil hatta tesadüf de oldu. Çünkü hocam çok tesadüfen denk gelmiş. İspanya'da yapılan bir yarışma bu 16 yıldır. Aa dedi Ece, hani böyle senin de yaş kategorin uyuyor, hani kesin dene falan. Ben hiç hazır değildim ya, hazır değildim derken böyle bir planım yoktu. Bir anda aa tamam dedik, hani bir haftası var katılım sürecinde. Hadi katılalım dedik. O da çok sağ olsun, çok destek oldu bana yapmam gereken şeylerde.
Böyle ve sonra bir baktık sonuçlara, birinci olmuşum tabii. O da büyük bir mutluluk oldu yani. Yoksa bir hani çok hazırlandım da bir senede sonra girdim de diyemem. Çok güzel bir şey oldu. En azından hani jüri, dediğim gibi hani bu işi profesyonel olarak yapan insanların söylediği şeyler eksik veya doğru söylediği şeyler de benim tabii ki şu anda kendi yolumda bana bir yol gösterici olacak yani ne yapmalıyım, ne yapacağım, neredeyim diye. O yüzden çok büyük bir mutluluk oldu benim için, ülkem için. Çünkü dünyanın her bir tarafından insanlar katılıyor.
Peki sen bu yarışmaya katılmak için İspanya demiştin değil mi?
Evet.
Oraya gittin mi?
Oraya gitmedim. Keşke gidebilseydim. Malum bu korona günlerinde. Onlar tabii ki birebir yapıyorlarmış bu yarışmayı her yıl ama benim bu seneki girdiğim uzaktan şey oldu. Yani video kayıtla.
Online şeklinde.
Evet, online şekilde bir yüksek çözünürlüklü video gönderiyorsunuz. Onlar onu değerlendirme yaparak değerlendirdiler.
Son olarak senin eklemek istediğin, hiç unutmam bu anım çok güzeldi ya da bu anım çok kötüydü dediğin bir yaşantın var mı?
Kötü şeyleri genelde siliyorum <laughs> hafızamdan ama iyi olan Erasmus'ta yaşadığım şeyler olabilir. Çünkü hep tekrarlıyorum ama işte İtalya'da opera eğitimi hakikaten çok önemli bir şey. Çünkü hakikaten onların müziği yani o başka bir şey. Orada son final sınavımda, şan sınavımın bitişinde hocaların benimle oturup seninle işte konuşmak istiyoruz deyip benimle hayati bir konuşma yapmaları herhalde hem kırılma noktasıydı cevap verdiğim gibi hem de unutulmaz bir andı. Çünkü hepsi yani ne bileyim işte biri Milano'da asolist vesaire, yani onların söylediği şeyler ya sen kesinlikle bu işi yapmalısın, bu iş için doğmuşsun, şimdi kendini havaya sokuyor gibi değil de onların söylediğini söylüyorum sadece. Hani bu işi yapmalısın böyle falan, o beni çok yani onu hiç unutmayacağım. Çünkü o benim çok çok daha bu işin üstünde durmama vesile oldu. Çünkü dedim ki ya hani bu insanlar söylüyorsa yani bir doğruluk payı bu herhalde vardır yani niye söylesin yoksa dönüp gideceğim çünkü.
Motivasyon kaynağın oldu. Biz seni başarın için tekrardan tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bugün Ece bizlere eşlik ettiği için ona ve sizler de bu videoyu izleyeceğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyorum.